Günaydın güzel insanlar. Bugün günlerden 17 Mart 2023 Cuma, saat şu an 10:15. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda, 3 Mart Cuma 20 Alanyaspor 1, Başakşehir FK 0, 4 Mart Cumartesi 13:30 Fatih Karagümrük 4, Sivasspor 3, 4 Mart Cumartesi 16 Trabzonspor 1, Ümraniyespor 2, 4 Mart Cumartesi 19 Kayserispor 1, Fenerbahçe 2, 5 Mart Pazar 00 Adana Demirspor 3, Hatayspor 0, 5 Mart Pazar 00 Gaziantep Futbol Kulübü 0, Galatasaray 3, 5 Mart Pazar 16 Konyaspor 0, Giresunspor 0, 5 Mart Pazar 19 Beşiktaş 2, Ankaragücü 1, 6 Mart Pazartesi 20 Kasımpaşa 3, Antalyaspor 1. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, 14 Şubat Salı 23 Beşiktaş, Antalyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Beşiktaş takımının kazanma ihtimali yüksektir. 10 Mart Cuma 20 Giresunspor, Fatih Karagümrük maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Giresunspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 11 Mart Cumartesi 16 Antalyaspor, Kayserispor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Antalyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 11 Mart Cumartesi 19 Galatasaray, Kasımpaşa maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Galatasaray takımının kazanma ihtimali yüksektir. 12 Mart Pazar 00 Ümraniyespor, Gaziantep Futbol Kulübü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Ümraniyespor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 12 Mart Pazar 00 Hatayspor, Konyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Hatayspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 12 Mart Pazar 13:30 Ankaragücü, Alanyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Alanyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 12 Mart Pazar 16 Trabzonspor, Adana Demirspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Trabzonspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 12 Mart Pazar 19 Başakşehir FK, Beşiktaş maçı için yapay zeka tahmini sonucunda Başakşehir FK takımının kazanma ihtimali yüksektir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Saygılarımla.